Bob Ross'un hastalığı ilerliyor, iyice ağırlaşıyor. Kowalskiler ona sürekli bir şeyler imzalatmaya çalışıyorlar. Steven biraz daha büyüyor ve bakıyor ki bütün haklarını almak istiyorlar adamın. Ve Bob Ross arkadaşlarına açtığı bir telefonda diyor ki ne okuduğumu bile bilmiyorum, çok zor durumdayım, bana bir şeyler imzalatmaya çalışıyorlar diyor. Arkadaşları hemen gelelim seni alalım diyorlar. Hayır diyor. Ben sizin bildiğiniz Bob Ross değilim artık diyor. Saçlarım döküldü ve kırk beş kiloyum. Beni böyle görmenizi istemiyorum diyor. Yardım tekliflerini de reddediyor. Steven hayatının son gününe kadar Kowalskilerle mücadele ediyor ve babasının yanında oluyor. Babası çok daha hastalanıyor, hastalanıyor. Ölmeden önce saçları döküyor. Birkaç program var son sezon. Bak her biri otuz küsür bölümden olan otuz bir sezon program yapmış bir adam. Son sezonu tamamen perukla geçiyor ve son program olarak da hep hayalinde bir çocuk programında oynamak istiyor. Çocuklarla birlikte. Fakat o dönemin böyle Susam Sokağı gibi bir programı var meşhur. O programa gidemiyor. Program kalkıp ayağına geliyor onun. Evinde çekim yapmak istiyorlar ama Bob perişan bir vaziyette. Sadece bir bölüm çekebiliyorlar makyajla ve perukla. Şok oluyorlar.